Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında birlikteyiz. CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ile Ankara'da yaptığı ortak basın toplantısında Suriye Demokratik Güçlerini 10 Mart Anlaşması'na uymamakla suçlayarak "Kusura bakmayın kimse enayi değil, biz enayi değiliz" sözlerine tepki gösterdi. Tanrıkulu, Fidan'ı "Kimse kusura bakmasın, Kürtler de enayi değil" sözleriyle yanıtladı. TBMM'de kurulan Millî Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu üyesi CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, X hesabından yaptığı paylaşımda Dışişleri Bakanı Fidan'ın Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani ile Ankara'da yaptığı ortak basın toplantısında Suriye'de demokratik güçleri ile Şam arasında imzalanan 10 Mart Anlaşması'nın hayata geçirilememesine dikkat çekerek SDG'yi uyarmıştı. Fidan açıklamasında örgütün ne 10 Mart'tan sonra ne Türkiye'de yürüyen süreçten sonra Suriye'de herhangi bir olumlu manada güven telkin edici silahlı hareketteki tehdidi ortadan kaldırdığını ifade eden bir gelişmeyi de görmüyoruz dedi. Tam tersine bütün süreçleri gerek Şam'daki süreçleri gerek Ankara'daki süreçleri örgütün ömrünü uzatmak ve ortaya çıkacak muhtemel bir krizde faydayı maksimize etmek için bir bekleyiş içerisinde olduğunu görüyoruz diyen Fidan, "Kusura bakmayın kimse enayi değil, biz enayi değiliz" ifadelerini kullanmıştı. Fidan'ın SDG'ye yönelik uyarısına X hesabından tepki gösteren Tanrıkulu, Fidan'ı sokak dili kullanmakla eleştirdi. Tanrıkulu paylaşımında tepkisini sokak diliyle dış politika yapılmaz, kaldı ki Kürt meselesi bir dış politika değil, iç politika meselesidir. Kimse kusura bakmasın, Kürtler de enayi değil sözleriyle ifade etti. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.